Herkese selam sevgili Rise Online takipçileri. Yine yeni bir katlama serisinin başındayız. Yine farmdan elde ettiğimiz itemleri artı 6'ya yürüteceğiz. Pay yapacağız arkadaşlar. Ben Hatred'ın ve Arc Sword'un 6'ya geçeceğine inanıyorum. Blue Wing'de bir 7 vibe'ı hissediyorum. Semih var yanımda yine. Parti atalım Semih'e. Evet, başlayalım bakalım. Yakmalıklarımızda elit artı 5'lerimiz var. 8 branch var. 7 Heavy Leader Roach var. 2 parça. Bir başlayalım bakalım. Önden bir branch'ı göndermek istiyorum ben. Daha doğrusu artı 3 diyelim şunları. Bir artı 3 yapalım. Eğer geçerse güzel bir pay olacak bakalım. Tüm itemlarımızı artı 3 dedik. Şimdi branch'i basıp Imperial'ı göndermek istiyorum baba. Şöyle sonda hissediyorum. Prev yapalım. Bu sefer ezik char'la girdik. Bugün güzel bir upgrade yaptık. Bir önceki videoda gördüğünüz upgrade'i bugün yaptık. Hızımızı alamadık. Farm attık. Tekrar bir upgrade yapalım dedik bakalım. Şansımız yine yaver gidecek mi başka bir char'la? Güzel, artı 4 yaptık babacım. Buradan bir tane artı 6 elit çıkartalım. Çıkmadı. Dert değil. Blue Wing'imizi gönderelim önden. Artı 4 yaptık. Bir tane Heavy Leader'ımızı harcarız. Arc Sword'umuzu gönderiyoruz. Umarım artı 4 olur. Hatred ve Arc Sword güzel bir pay bırakacak. Öyle düşünüyorum. Güzel. Güzel. Şimdi şu item'ı bir gönderelim. Güzel babacım. Hatred'a geldik. Ben şu Rogue'yu da yakmak istiyorum.
Hatred'da 4 olursa tadından yenmeyecek, artı 5'e ben daha kolay geçtiğine inanıyorum. Bastım. Çok güzel. Hepsi artı 4 oldu. Basmak istediğimiz itemların. Şimdi hocam, Blue Wing mi Elite mi? Blue Wing tabii ki, değil mi?
Önden Blue Wing atalım ya.
Benden Blue Wing'i attık.
Bayağı değer kaybetti. Yakmalık olarak kullanabiliriz onu.
Evet, yaktık. Şimdi. Semih'cim, sence hangi itemle başlayalım?
Imperial'la başlayalım bence. Blue Wing'i yaktır. Imperial'ın geçeceğini düşünüyorum ben.
Hissettiğim bir kutucuk var mı?
Onu kafana göre koyabilirsin ya. Artı 5'te benim içimden de o geçiyordu da.
Ortaya koydum. Hadi bakalım. Hadi bizi üzme Anvil. Ah be.
Yandı mı?
Yandı.
Sağlık olsun.
Arkasından silah atalım diyorum ben. Sen ne diyorsun?
Olabilir.
Arc Sword mu, Hatred mı? Arc Sword olarak tercih ediyorum.
Evet.
Sona koyduk. 1 2 3. Hadi geç. Güzel. Artı 5 çıkarttık buradan. Artı 6'ya bir sallayalım şu arkadaşımızı. Elite. Artı 6 elitimiz oldu. Hatred'a girmek tehlikeli. Buradan 7 elit çıkartmayı deneyelim mi?
Olur.
Şöyle yapmak istiyorum. Prevsiz bir şekilde. Aa, armor şart lazım bana. Var mı pazarda?
Bakayım pazarlara.
Bankaya gideceğiz hızlı bir şekilde arkadaşlar. Buraları keseceğim.
6 geçeceğini ben hesap etmedim yanar diye düşünüyorum.
<laughs> Ben de öyle düşündüm. Şu an
Üstlük mü artı 6 oldu?
aynen göğüslük para eden parça.
7 olursa güzel olur.
7 olursa yakmalık almamız lazım pazardan.
Yok 8'e atmayız onu ya.
Giriyorum tekrar kanka. Evet arkadaşlar. Armor shard'ımızı aldık. 7'ye atıyoruz itemimizi. Şöyle yapalım. Yanarsa Hatred'ı devam edeceğiz. Ama geçerse yakmalık alıp Hatred'a devam edeceğiz. Yakmalık bir item koymamız lazım çünkü. Bastık. Yandı. Evet, Hatred. Hissedilen bir kutucuk var mı? Diğer parti arkadaşlarım, size de sorayım Discord'takiler.
Ben ortadakini seviyorum ama genelde.
Var mı başka hisseden?
Orta. Aynı şekilde.
Başka?
Bence de ortaya koyalım.
Ortaya koy gitsin ya.
Herkes orta diyor o zaman. Prev yapalım mı arkadaşlar?
Onu sana bırakıyorum.
Bence birkaç kez yapmam lazım.
3 prev ile gönderelim. Daha 5 prev. Hadi üzme bizi Hatred. Güzel. 2 artı 5 itemimiz var. Şimdi arkadaşlar artı 6'ya yürüteceğiz. Arc Sword. Ama bir yakmalık alalım ya. Ne diyorsunuz chat? Pardon, Discord'takiler.
Aynen yakmalık deneyelim.
Parası olan şuradan bir Blue Wing çekebilir mi?
Bende vardı yakmalık, getireyim istiyorsan.
Ben Dorion 2'ye geçtim ben.
Daha iyi olur.
Pazara bakayım da.
Yo, bir tane var. Bakayım başka var mı?
Onu da getir kanka.
Wooden staff var. İş görür mü?
Hiç problem değil, getir. Yani item yakalım önden birkaç tane.
Getiriyorum.
Bu arada oyunda item almak istiyorsanız güvenle ve hızlı bir şekilde Fresh Market'ten alışveriş yapabilirsiniz. Bir çarının da adı Lord Evil arkadaşlar. Bilginiz olsun. Evet arkadaşlar, yakmalıklarımız geldi. Fabrik basacağız. 8'e bir yakalım şunu. Evet, güzel. 6'ya hissettiğimiz bir kutucuk var mı arkadaşlar?
Üçüncüye koyalım bize de.
Evet.
3 mü diyorsunuz?
Sen bilirsin.
Bıraktım. 1 2 3. Bastım bakalım. Yaktık baba. Üzdü. Yakmalığı bastık. 8 oldu. Kahretsin.
Evet.
Bekle, yakmalık getiriyorum.
Getirirsen iyi olur.
Atalım 9'a ya.
9'a mı atıyoruz bunu?
9 at.
İyi öyle dediniz ya.
At at 9'a at.
Tamam.
At 9'a at devam et.
9'a attık fabriğimizi. Yaktık. Son itemi de Unique Upgrade SC ile basayım diyorum. Orta slot.
Hadi hayırlı olsun.
Gate'de buluşalım kankam. Üzme bizi be. Blacksmith. Winchair. Hangi gate'desin Semih?
Yandı mı?
Bakacağız.
Ton attım. Ortadayım direkt.
Tamam, geliyorum ortaya doğru. At bakalım. Son dakika kabul edeceğim. Umarım geçirmişizdir. Hatred güzel, saygıdeğer bir abimiz. Değil mi? Ah lan.
Yanmış mı?
Yanmış bu sefer. Bu sefer katlayamadık arkadaşlar.
Sağlık olsun.
Bu sefer katlandık.
Bir dahaki sefere.
Bu sefer.
Bir dahaki sefer artık videoyu beğendiyseniz likelamayı, bir de kanala abone olmayı unutmayın.
Bu sefer.
Hoşçakalın, sağlıcakla kalın.